Bugün Ankara'yı konuşacağız dedik.
Evet.
Şimdi Melih Bey, Ankara'da son zamanlarda trafikte inanılmaz bir sıkıntı var.
Hı.
Yani çok sıkışık.
Var. <laughs> Evet.
Yani şöyle ki bir uçtan bir uca gitmek neredeyse artık 2 saati alıyor ki ben de Ankara'da yaşadığım için rahatlıkla söylüyorum.
Evet.
Normalde 2 saati bulmayacak yollar 2 saati bulur oldu.
Buldu. Evet, doğru.
Neden?
Bakın bir şey söyleyeyim. Belediye başkanlığı, benimki biraz bağışlayın beni, şey olacak ama kendini beğenmeye girmesin, biraz ukalalık da olmasın diyorum ama belediyecilik meziyet işidir, vizyon işidir, anlayış işidir. Bu işten anlamayan insan bu işi yapamaz. Ben belediye başkanı olduktan, belediye başkanlığı bırakıncaya kadar Ankara nüfusu 2 kat büyüdü. 2 kat büyümesine rağmen trafik bir noktadan bir noktaya minimum 40 dakikada bir şey aşarken, kavşağı aşarken, bir noktadan bir noktaya 2 saatte, 2,5 saatte giderken nüfus 2 kat artmasına ve araç sayısı 400 binlerden 375 binde yanlış hatırlamıyorsam 404 bin 94'ün sonu 2017'de bıraktığımda 1.376.928 araç vardı.
Yükseldi.
4 kat büyümüş. Neredeyse. 3,5-4 kat büyümüş araç sayısı. Ama trafik rahat. Niye? Çünkü devamlı çözüm üretiyorum. Nedir biliyor musunuz şöyle bir hesap yapalım. Bir trafiği aynı durumda, yani işler durumda bırakmak için o sene giren araçların rahat gideceği yolu yapmanız lazım. Bunun bir hesabı vardır. Nedir hesabı? 50 bin araç giriyor ortalama benim zamanımda trafiğe.
Ekrana da verdik şu anda.
Verdi ekran. Evet bak. 50 kilometre hız sınırında araçların arasındakini trafikte 25 metredir kanuni mesafe. Şimdi 25 metreyi tek sıra olarak 50 bin aracı dizecek olursa 1250 kilometre yol yapar. Tek sıra araçları dizdin 50 bin tane 1250 kilometre yol yapar.
Yol yapıyor.
4 şerit yapacak olursa 312,5 kilometre yol yapar. Yani ben Melih Gökçek olarak 312,5 kilometre yol yaparsam bir önceki seneyi izole etmiş olacağım. Aşağı yaptım, trafik başlar sıkışmaya. Peki ben son 5 senede örneğin 2013-2017'de kaç kilometre yol yapmışım? Bak listede var. 2013'te 550 kilometre, 2014'te 732 kilometre, 2015'te 682 kilometre, 2016 rekordur 1541 kilometre, 2017'de 949 kilometre. Yani 5 yılda ortalama 890 kilometre yol yapmış.
Yani peki Mansur Yavaş bu sorunu çözemez mi?
Çözemez. Bir dakika. Mansur Yavaş döneminde 2019'da 128 kilometre yapılmış, 2020'de 104 kilometre yapmış. Nesini bu çözecek? Bakın samimi söylüyorum. Mansur Yavaş'ın vizyonu yok. Bunu düşünemez. O adamın şeylerini getirmiştim ben. İfadelerini getirmiştim. Adam trafiğe nasıl bakıyor? Bir bakalım mı?
Bakalım, izleyelim hazırsa.
Bakalım.
Ne kadar çok yol açarsanız trafik o kadar tıkanıyor. Yani sizin çok yol açmanız trafiği hiçbir şekilde rahatlatmıyor. Ne kadar çok yol açarsanız trafik o kadar tıkanıyor. Yani sizin çok yol açmanız trafiği hiçbir şekilde rahatlatmıyor. Ne kadar çok yol açarsanız trafik o kadar tıkanıyor. Yani sizin çok yol açmanız trafiği hiçbir şekilde rahatlatmıyor.
15. Evet.
Evet.
Gördünüz değil mi? Söylediği <laughs> sözleri duyuyorsunuz değil mi? Bu adam yönetiyor şu anda Ankara'yı. Vallahi kasaba yönetemez. Yeminle söylüyorum. Bu adam Ankara'yı yönetiyor. Sadece bunun ajansı var. Ajans kendi başına işler yapıyor. Bu da ben yaptım zannediyor. Ajansa parayı basıyorsun. Kafası çalışan adamlar var ajansta. Onlar bir takım algı yönetimleri yapıyor. Mansur Yavaş çalıştı. Ne trafiği görüyorsunuz halini?